Evet sevgili arkadaşlar, Nominalisierung başlıklı konumuza devam ediyoruz. Üçüncü videomuzu sunuyorum. Bölüm başlığımız Nominalisierung der Verben 3. Fiilin Partizip 1 ya da Partizip 2 biçimlerinin isme dönüştürülmesi çalışmasına başlıyoruz. A. Partizip 1, diğer adı Partizip Präsens. Fiilleri alıyoruz. Örneğin reisen fiilini aldık. Bunun sonuna D ekledik. Erkek kişi ise bu üretilen isim erkek kişiye yönelik bir isimse der, bayan birine yönelikse die, sonuna da e getirdik. Bunun çoğulu her ikisinde de n ekini alır. N harfine n diyoruz Almanca. Reisen yolculuk yapmak. Der Reisende ya da die Reisende erkek ya da bayan yolculuk eden kişi, yani yolcu. Überleben hayatta kalmak. Hayatta kalan kişi erkekse der Überlebende, bayansa die Überlebende. Erkek ya da bayan hayatta kalan kişi. Entscheiden karar vermek. Burada insanların dışında varlıklara, soyut olaylara ait kelimeler türetiyorsak artikel der ya da die olmaz, das olur. Das Entscheidende şeklinde isme dönüştürdüğümüzde önemli olan şey demektir bunun anlamı. Başka bir örnek fehlen, eksik olmak. Yine insan dışında bir soyut olaya, konuya yönelik bir isim türetiyoruz. İşte her zamanki gibi sonuna D getirdik. Baş harfi büyük yaptık. Ama insan dışındaki bir olaya yönelik bir isim olduğu için artikel der ya da die değil, das oldu. Das Fehlende eksik olan şey demektir. O da iş arayanlardan. Yani o da iş arayanlara dahil, ait. İş aramak Arbeit suchen. Bir gruba, kulübe, derneğe ve bunun gibi üye ait olmak fiilin Almancası gehören zu prepozisyonuyla kullanılıyor. Cümleyi alıyoruz. Er gehört auch zu den Arbeitssuchenden. Çoğul değil mi? İş arayanlardan biri. O da iş arayanlardan biri. O da iş arayanlara dahil durumda. Yani bir diğer cümleyle şöyle diyebiliriz. Er sucht auch Arbeit. Arbeit suchen'ı kullandık. Er sucht auch Arbeit ya da isimleştirerek kullandık. Er gehört auch zu den Arbeitssuchenden. Etrafta duranlar yaralının fotoğrafını çekiyorlar. Etrafta durmak fiiline bakalım neymiş? Umstehen.
Cümleyi kuralım. Diğer kelimeler burada. Die Umstehenden, bakın bunu isim yaptık. Partizip Präsens'le die Umstehenden çoğul olduğu için die yaptık artikeli. Machen Fotos vom Verletzten, yaralıların fotoğrafını çekiyorlar. Yüksek öğrenim görenler öğrenim masraflarını protesto ediyorlar. Yüksek öğrenim görmek neymiş bakalım. Studieren. Yüksek öğrenim görenler erkek bayan ayrımı yapmadan çoğulu yapıyoruz. Die Studierenden protestieren gegen Studiumkosten. Protesto etmek, protestieren gegen. Gegen akuzatif istiyor ama burada çoğul yaptığımız için artikele gerek yok. Demek ki studieren fiilinden çoğul bir isim yaptık Partizip Präsens'le, sonuna D getirdik. Çoğul olduğu için sonuna da N ekini getirdik. Alıştırmalara geçelim. Übung A. Lösen Sie die Aufgabe wie im Beispiel. Çalışmayı örnekteki gibi çözün. Örneğe bakalım. Beispiel. Er sucht Arbeit. O iş arıyor. Ich kenne ihn nicht. Ben onu tanımıyorum. Kimi tanımıyorum? İş arayanı tanımıyorum, değil mi? Burada iş arayan kelimesini türeteceğiz. Arbeit suchen iş aramaktı. Erkek birisini kastediyoruz er dediğimize göre. Artikel der olacak. Der'in akuzatifi den. İsim değişti, artikel değiştiği için sonunda da ne ekini aldı. Ich kenne den Arbeitssuchenden nicht. Sie wartet, sie ist meine Freundin. Ne diyor? O bekliyor. Kim? Bayan birisi. O benim arkadaşım. Demek ki bekleyen benim arkadaşımdır. Bekleyen bayan olduğuna göre düşüneceğiz, yapacağız. Bir tüyo vereyim. Die wartende. Değil mi? Diye başlayacak. Artık gerisini siz getirin. Aynı mantıkla bunları da çözüyoruz. 5, 4, 5, 6 burada. 7, 8, 9, 10 da burada. Tuş hatası olduğunu sanmıyorum. Yanlış yazım varsa artık siz bunları çözecek seviyeye geldiniz diye düşünüyorum. Devam edelim. Çözümlere geçelim. Übung A, Lösungen. Erstens, die Wartende ist meine Freundin. Zweitens, der zu Fuß Gehende ist mein Vater. Drittens, die Dankende ist unsere Nachbarin. Viertens, die Kursteilnehmenden lernen Deutsch. Fünftens, die Schweigenden hören auch nichts. Sechstens, die Leidtragenden stehen am Grabe. Siebtens, die Überlebenden sind jetzt, şuraya bir T gelecek, im Krankenhaus. Achtens, der Fliehende versteckt sich. Neuntens, der Genesende geht wieder zur Arbeit. Zehntens, ich kenne den Schlafenden. Soru işareti niye olmuş? Onu artık yok yani burada soru işareti.
Übung B. Tercüme edin Almanca'ya diyor. Dünyadaki heyecan verici şey bu. Eksik olan şeyi yavaş yavaş tamamlayacağız. Önemli olan şey bazen ayrıntılardır. İşte sinir bozucu olan şey bu. Bu hikaye böyle yazmışız. Kelimeleri vermemişim. Çözümleri vermişim. Demek ki siz burada kelimeleri kendiniz bulacaksınız ya da çözümlere bakarak kelimeleri oraya çıkaracaksınız ve çözümlerle cevaplarınızı karşılaştıracaksınız. Bir de böyle bir deneme yapıyoruz artık. B. Partizip 2. Partizip Perfekt bir diğer adı. Yani fiillerin Partizip 2 biçimini isme dönüştüreceğiz. Fangen yakalamak. Der ya da die Gefangene. Değil mi? Fangen'ın Partizip 2 gefangen. Erkek birisi ise tutuklanan kişi der Gefangene. Bayan birisi ise die Gefangene. Çoğulu da her ikisi için die Gefangenen. Verletzen, verletzen, verletzt, der Verletzte, die Verletzte, die Verletzten. Versterben, vefat etmek, der Verstorbene, die Verstorbene, die Verstorbenen. Anklage, der Angeklagte, die Angeklagte, die Angeklagten. Suchen, der Gesuchte, die Gesuchte, çoğulu die Gesuchten. Soyut kavramlara yönelik türetme yapacaksak Partizip 2'dan Artikel der ya da die olmaz. Çünkü soyut şeyler insan değildir. İnsan olmayan şeyler de das artikeliyle isimleştirilir. Metot aynı. Baş harf büyük. Partizipi aldık. Sonuna e ekledik. Lernen, das Gelernte. Öğrenilen ya da öğrenilmiş olan şeyler demek. Sagen, das Gesagte, söylenen, söylenmiş olan şeyler. Hören, das Gehörte, duyulan, duyulmuş olan şeyler. Sehen, das Gesehene, görülen, görülmüş olan şeyler. Yani bak hiç insanlara yönelik bir durum yok. Erleben, das Erlebte, yaşanmış, yaşanmış olan şeyler, hatıralar, anılar vesaire demektir bu. <clears throat> Tercüme edin Almanca'ya diyor. Örneğe bakalım. Olanları, tabii biz bu çoğul kullanıyoruz ama Almanca'da bunu tekil yapacağız. Olanı unutamıyoruz. Olmak geschehen. Unutmak vergessen. Kim unutamıyor? Biz, yardımcı fiil können o halde. Das Geschehene können wir nicht vergessen. Artık bunları da bu mantık ve örnek doğrultusunda çözüyor. 1, 2, 3 burada. 4, 5 burada. Çözümlere bakıyoruz. Ich erinnere mich nicht mehr an das Gesagte. Das Gesuchte liegt in der Schublade. Über das Erlebte will ich nicht sprechen. Das Gesehene können wir nicht vergessen. Der Dolmetscher übersetzt das Gesprochene ins Deutsche.
Almanca'ya çevirin diyor. Dava edilen erkek kişi tutuklandı. Yani erkek ya da dişi bayan olduğunu belirtiyoruz burada parantez içinde. Dava edilen kişi. Bu erkekmiş, ona göre isimleştirin diyor. Dava etmek anklagen. Dava edilen kişi erkek olunca ne oluyor? Der Angeklagte. Cümle der Angeklagte wurde verhaftet. Şimdi burada erkek ya da bayan kişi olduğuna bakarak bunları Almanca'ya çevireceğiz. 5 taneymiş. Çözümler: Der Getötete war unser Nachbar. Der Gesuchte versteckte sich im Wald. Die Verdächtigte wird von der Polizei vernommen. Für die Vermissten gibt es kaum noch Hoffnungen. Ein Gefangener ist aus dem Lager ausgebrochen. Fiillerden isim türetme konusunda sağlam ya da sağlama yakın kuralları olan sadece bu üç türetme biçimi vardır diyebiliriz. Nedir bunlar? Birinci videoda gördük. Mastarın baş harfini büyüttük. Artikelini das yaptık. İkinci videoda ung eki ekledik. Artikeli die yaptık. Üçüncüde de bu şekilde Partizip 1 ve Partizip 2'den erkeklere yönelik ve bayanlara yönelik isimler türettiğimiz gibi soyut kavramlara yönelik isimler de türettik. Bunların dışında kalan türetme biçimlerinde bazı isimler türedikleri fiille anlam bağı içindedirler ama bir kısmı da bu bağı ya kısmen ya da tamamen kaybetmiştir. Bunların hepsini burada ayrıntılı olarak vermek mümkün değildir. Her birine birkaç örnek vererek konuyu burada noktalamak istiyorum. Er ekini fiil köküne er eki getiriyoruz. Mesela Lehren, der Lehrer. Bayan olursa die Lehrerin. Backen, der Bäcker. Bakın A yumuşadı. Die Bäckerin. Schneiden, der Schneider, die Schneiderin. Erkek ya da bayan olmaya göre. Kämpfen, der Kämpfer, die Kämpferin. Malen, der Maler, die Malerin. Fiil kökü doğrudan doğruya fiil köküne alabiliyoruz. Tabi ses yumuşamaları olabilir bakalım. Bauen, inşa etmek, der Bau, inşaat. Träumen, rüya görmek, der Traum, rüya. Buradaki Umlaut isimde yok. Çoğul olunca var Träume diye. Zweifeln, der Zweifel. Schneiden, der Schnitt. Werfen, der Wurf. Fiil kökünü alıyoruz ama fiil kökünde de ses değişmeleri var. Burada soru ünlem işte dikkat edin diyor. Schließen, der Schluss.
Gießen, der Guss, verlieren, der Verlust, trinken, der Trank, schießen, der Schuss. Yani benzemiyor. Bunları dediğim gibi sözlükten arayıp bulup onu kullanacağız aslında. Kendimiz türetmeye kalkarsak burada çok yanlışlar yapma ihtimalimiz var. Schreiben die Schrift, fliehen die Flucht, sehen die Sicht. Köke e ekleyecekmişiz. Reisen die Reise, reden die Rede, waschen die Wäsche. G ekini baş tarafa ekliyoruz. Riechen der Geruch, stinken der Gestank, singen der Gesang, denken der Gedanke. Bauen das Gebäude, backen das Gebäck, sprechen das Gespräch, malen das Gemälde. Köke nis ekliyoruz. Erlauben die Erlaubnis, kennen die Kenntnis, empfangen die Empfängnis, sich kümmern die Kümmernis, befugen die Befugnis. Bedürfen das Bedürfnis, sich ereignen das Ereignis, ergeben das Ergebnis, erzeugen das Erzeugnis, hindern das Ergebnis. Diye görüyorsunuz nis ekinde kimisi die artikelini alıyor, kimisi das artikelini ama der artikeli yok. Devam edelim. Fiillerin mastar biçiminden elde edilen meslek ve araç gereç adlarına örnekler. Not: meslek adları bayanlara yönelik olursa die artikeliyle kullanılır ve sonlarına in eki getirilir. Örnek: Lehren öğretmek, der Lehrer erkek öğretmen, die Lehrerin çoğulu Lehrerinnen, yani çoğulunda bunlar bu türetmeler nen eki alıyor bayan isimlerinde. Bayan öğretmen. Betrügen aldatmak, dolandırmak. Der Betrüger erkek dolandırıcı, die Betrügerin bayan dolandırıcı olur. Partizip 2 ile türetirsek edilgen bir isim türetiyoruz. Der Betrogene ya da die Betrogene kandırılan kişi. Heilen iyileştirmek, der Heiler şifacı, iyileştiren kişi. Bayansa bu kişi die Heilerin. Bunu Partizip bir isimle dönüştürsek der Geheilte ya da die Geheilte iyileştirilen erkek ya da bayan kişidir. Schulen, die Schule okul, der Schüler öğrenci, verkaufen satmak, der Verkäufer satıcı, teilnehmen, Teilnehmer, der erkek, die Teilnehmerin bayan, lügen, der Lügner, die Lügnerin, dolmetschen, der Dolmetscher, die Dolmetscherin, leiten, der Leiter, die Leiterin, fahren, der Fahrer, die Fahrerin şeklinde isimleştirilebiliyor. Schneiden, der Schneider, die Schneiderin, mauern, der Maurer, bauen, der Bauer çiftçi, mahlen, die Mühle, değirmen, der Müller değirmenci. Weben, der Weber, backen, der Bäcker, Schreinern, der Schreiner, Schustern, der Schuster.
Drucken, araç gereç adlarına örnekler verirsek köke er ekleyerek drucken der Drucker, kühlen der Kühler, schalten der Schalter, behalten der Behälter, bohren der Bohrer, rechnen der Rechner, schreiben der Schreiber. Alıştırmalar der Beitritt zu, bir organizasyona giriş demek. Beitreten bir organizasyona girmek demek. İsim olarak yaparsak bir örnek, der Beitritt des Landes zur EU, ülkenin Avrupa Birliği'ne girişi. Yani ülke ne yapıyor? Avrupa Birliği'ne giriyor. Eğer Beitreten'i kullanırsak, datif olacak bu. Das Land tritt der EU bei, ülke Avrupa Birliği'ne giriyor. İkinci örnek der Bau inşa etme, bauen inşa etmek. Der Bau einer neuen Sporthalle. Yeni bir spor salonunun inşaatı, inşası. Yani iki türlü cümleye dönüştürüyoruz bakın. Man'la edilgenlik anlamı veriyoruz ama cümle aktif. Yani etken man baut eine neue Sporthalle. Yeni bir spor salonu inşa ediliyor. Bunu normal edilgen bir cümleyle yaparsak eine neue Sporthalle wird gebaut. Devam ediyoruz. 1, 2, 3 burada. 4, 5, 6 burada. 7, 8 burada. 9, 10, 11 burada. Çözümler. Viele Studierende hoffen auf ein Stipendium. Die Preise werden in Euro angegeben. Der Professor weist auf Probleme hin. Der Minister ist aus Gesundheitsgründen zurückgetreten. Man verzichtet auf überflüssige Bestellungen. Die Arbeitslosigkeit geht zurück. Die Mitglieder interessieren sich wenig für die Diskussion. Die Mitglieder sind wenig an der Diskussion interessiert. Der Rechtsanwalt nahm an der Sitzung teil. Die Bauern verkaufen ihre Produkte. Die Produkte werden von Bauern verkauft. Aktif, pasif. Die Schüler freuen sich auf die Ferien. Die Gäste sind in der Nacht angekommen. Nominalisierung der Verben 3 başlıklı video burada sona ermiştir. Yani Nominalisierung konusunu 3 videoyla işledik. Fiilden isim türetmeye yönelik isim türetme çalışması burada sona erdi. Bir sonraki videoda das FVG yani Funktionsverbgefüge başlığı altında dilimize işlev fiiller olarak aktarabileceğimiz ve bazı isim ve fiillerin kalıplaşmış bir şekilde zorunlu olarak birlikte kullanıldıkları fiil çeşitleri üzerinde açıklamalar içeren bir çalışma sunacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Yine rica ediyorum, beğenip beğenmediğinizi lütfen yazarak belirtin. Olumlu olumsuz yorumlarınızı da bekliyorum. Teşekkürler. Hoşça kalın.